Kim tutar? Sandığın doludur, yaşlıdır hisler. Vardığın sinedir, seni kim tutar? Taş olur canına ince sevişler, sarsaymış umrunu, seni kim tutar? Renklerin bulanmış öyle sevince, duyguların hece, aklın ki nece, kelâmdan nasibin zorlu bilmece, vakte ceset sunma, seni kim tutar? Kadir kıymet bilen dalgın bakışın, bülbüle ah edip güller yakışın, çöllerde serabı gonca sanışın, bağları sel almış seni kim tutar? Buz yağdı deftere, döktüğün dile, sayfalar sarardı, bu nasıl çile? Yağmasan da gürle, haddini bile, yolların yakınsak seni kim tutar? Ayperi ayarsız anca severdi, sevdayı seveni onca överdi, cambazı ipinde boyca döverdi, meydanlar boşçadır, seni kim tutar? Meydanlar boşçadır, seni kim tutar?